Takip eden YouTube kitlesinin çok merak ettiği bir soru var. Abi burada nereye sıçıyorlar? Çok net oldu soru biraz <laughs> ama kusura bakma.
Gösterebilirim.
<laughs> Sıçmıyorlar mı ne?
Ormana sıçıyorlar diyorlar.
Gizli mi abi?
Gizli mi? Ağacın gizlediği kadar. Ya da iki dalın gizlediği kadar. O soru çok fazla ama hani mesela şimdi yarışmacı nereye pisliyor?
Buralara değil mi yani? Ben biraz ayıp sordum galiba.
Az önce Adana'dan gelen misafirlerim dedi ki Alp Beyciğim ben nereye küçük yapabilirim dedi. Şöyle gösterdim çünkü yarışmacılar da tahsis edilmiş bir tuvalet gibi bir şeyimiz yok. Onlar da böyle ormanın içinde.
Hı hı.
Burada şimdi biz VIP bir tuvalet klimalı koyup içine girip saatlerce affedersin büyüyü falan filan çalışacak insanlar değil. Saniye dakikalar işliyor. O yüzden de burada da biz bile yerimiz,
Anladım abi.
anladın mı?